Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Misafir mi var?
Firdevs Hanımlar burada.
Çok güzel. Canım çok teşekkür ederim.
Güle güle giysin.
Anne şunlara bak.
Bu kadar küçük olacak değil mi bu?
Babam geldi, babam geldi.
Al.
Hoş geldin babacığım.
Nasılsın oğlum?
Ya ablam beni hep Pelin'in yanında mahcup ediyor baba. Ne olur bir şey söyle.
Misafir varmış.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Harika.
Sürpriz yaptınız.
Öyle oldu.
Bihter'den dinledik balayı tatilini.
Ha, evet, çok keyifliydi.
Neler yaptın canım?
İşlerle ilgilendim biraz. Şöyle bir göründüm geldim.
Nihat da şirketteydi.
Aa, evet, görüştük.
İşe alışmış mı bari?
Alışmış mı ne demek? Müthiş işler yapmış. Kısa zamanda altı ay öne geçirmiş bizi. Çok memnun oldum.
Sizinle çalışma fırsatı yakaladığı için çok şanslı. Değerlendirebilirse ne mutlu ona.
Ee, Nihat akıllı ve çalışkan bir iş adamı. Şimdiden başarısının sinyallerini verdi. Birbirimizden çok memnun olacağımızı anladım bugün.
Ne güzel şeyler duyuyorum bugün. Ben de çok memnun oldum. Kutlayacak bir sürü şeyimiz oldu şimdiden. Şöyle ailecek bir yemek yiyelim bizim evde. Önümüzdeki hafta sonuna ne dersiniz? Bak şimdiden söylüyorum ki başka program yapmayasınız diye.
Olabilir.
Memnuniyetle.
Babacığım.
Merhaba taklım.
Hmm. Pelin gidiyor.
Öyle mi? Güle güle Pelin. Yine gel.
Olur, gelirim.
Babacığım.
İki babacığım arka arkaya geldi. Kesin bir şey istenecek.
Nihal bu gece bizde kalabilir mi?
Aslında Nihal'le doğru dürüst göremedik birbirimizi. Ben de bu hafta sonu hep beraber oluruz diye düşünmüştüm.
Siz yol yorgunusunuz şimdi. Yarından itibaren hasret giderirsiniz. Bir gecelik lütfen. Ben de yalnızım.
E yalnızsan zaten burada kalın derim ben.
Adnan amca lütfen ama hep ben geliyorum.
Biliyorum ama huzursuz olurum Pelin'cim.
Tamam o zaman bu konuyu kapatalım. İstersen annenlerle konuşalım, bir gece daha uzatsınlar iznini.
Ama onlar kız kıza yalnız olmak istiyorlar. Kendileri yemek pişirecekler.
Evet.
Film izleyecekler, sohbet edecekler sabaha kadar.
Hem ayak altında Bülent de yok.
Aynen.
Nihal yaşındayken annem beni yollamadığı zaman nasıl deli olurdum hatırlıyorum.
Bak sen.
E, ben burada hep beraber oluruz diye söyledim ama...
Onlar yalnız olmak istiyorlar hayatım. İki genç kız.
Bizden okula gideriz diyorum ben. Ne olur lütfen.
Adnancığım çok düşündün. Tamam ara sıra arar seslerini duyarız çok huzursuz olursan.
Olur.
Tabii.
Peki o zaman.
Çok teşekkür ederim Adnan amca çok. Size de Bihter Hanım.
Teşekkür ederim. Hemen hazırlanayım.
Çabuk ol.
İşte bu kadar. Nasıl sevindiler gördün mü?
<sighs> Boş verin Deniz Hanım. Duydunuz işte. Zamanında arkadaşlarına yollamayınca Bihter de bana sinir olurmuş. E onlara göre biz eski kafalıyız.
Ya nasıl izin verdin baba? Aşk olsun.
Üçe iki oy çoğunluğuyla.
Ben ne yapacağım şimdi akşam?
Biz de seninle sinemaya gideriz. Tabii baban izin verirse.
Ablama verdi. Bana haydi haydi verir. Mecbur.
Ah çocuklar. Ne zor büyüyorlar değil mi?